Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kıraathane Simülatör oynuyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1500 abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş çıkalım evimizden. Buradan mı çıkıyorduk biz ya? Buradan çıkıyorduk herhalde. Evet, oyuna videosuna başlamadan önce oyunu denedim arkadaşlar. 2-3 kez. Neredeydi bizim kıraathanemiz? Burası barmış. Ondan sonra basketbol sahası varmış. Konser alanı varmış. Ha, depoyu bulursak kahveyi de buluruz. Evet. Simitçi var, depo var. Kıraathane burası. Evet. Çaycı oluyoruz bildiğiniz yani. Çay dağıtıyoruz mahalleye. He. Tamam. Şimdi B'den açıyormuşuz. Evet. Şimdi C yapalım. Dükkanımızı açalım. Evet, dükkanımızı açtık. Çay dolduralım. 3-5 tane. Önce tepsiyi almamız gerekiyor ama. F. Tamam. Evet, çaylar. Şimdi elimizin boş olması lazımmış. Evet. Evet, bir kişi geldi, çay istiyor galiba. Abim bana bir çay yolla. Tamam abi, abicim tamam. Buyurun buyurun. Nasıl bırakıyoruz? Evet, E ile bırakıyoruz. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Başka gelen var mı? Var. Evet. Buyurun. Buyurun efendim.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Dükkanımız açılmıştır.
Oh, okay, yeah,
İstiyor musun daha abicim? İstemiyorsun, tamam. Var mı gelen giden? Yok.
Oh, okay, yeah, yeah, yeah.
Evet. Biz şöyle bir T'den bir bırakalım. Yok, R. R. Evet. Önce şuraya bir geçmemiz gerekiyor. Afiyet olsun efendim diyelim. Hayırlı günler, yine bekleriz. Buyurun efendim.
Oh, okay, yeah, yeah.
10 lira. Hayırlı günler. Evet. Bunu biz F ile mi alıyorduk? Neyle alıyorduk? F. Buyurun efendim, çaylar geliyor. Oo, iki tane çay bırakacağız buraya. E. E.
Oh, okay, yeah, yeah, yeah.
Tamam. Bir şey yok. Tamam. Devam ediyoruz. Polis denetime geliyormuş. Gelsin, hoş gelsin. Hemen şunu R'den bir bırakalım. R miydi bu? R. Tamam. Bakalım. Ha, gelmiş, dur bakayım. F. Müşteri gelmiş. Müşteriye hemen çay bırakalım. Tamam.
Oh, okay, yeah, yeah, yeah.
Bir saniye polis abicim, hemen geliyorum. Şunu bir bırakalım. Allah. R'ye basacağım ama F'ye bastım ya. Neyse. Hallolur.
Yeah.
Merhaba. Memur bey kolay gelsin. Tamam. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum abiler.
Ah.
10 lira. Hayırlı günler. 10 lira. Tamam. 10 lira.
Ah.
Hemen şu F alalım tekrar. Çaylar geliyor hemen. Hemen geliyor.
Ah.
Bu müşteriler de amma sabırsız ya. Çay gecikti mi hemen kızıyorlar. Masadan kalkıyorlar, gidiyorlar ya. E.
Oh, okay, yeah, yeah, yeah.
Tamam. Başka müşteri var mı? Var. Bir tane de amca var şurada. Hemen o amcayı da verelim. Allah. Pardon, pardon, pardon.
Oh, okay, yeah, yeah, yeah.
Tamam. Yanlışlıkla şeyi kırdık ya. Tamam. Çay verelim size de. Heh. Buyurun, buyurun. R. Tamam.
Hemen şuradaki F. Tamam. Temizledik burayı. Allah, müşteriler geliyor. Dur. Dur bir saniye abicim. Dur bir saniye. Dur bir saniye. Hemen. Dur. Hemen 2 saniye bekleteceğim sizleri. E. Tek başımayım biliyor musunuz mu? E. Tamam. Şöyle. R. Ve sonra Q diyoruz. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Evet. Şu an 330 TL paramız var. 64 XP paramız da XP'miz var. Evet. Var mı çayımız? Yok. Çay hazırlayalım hemen. F. Bu arada burada ne kadar çayımız kaldı? 28 çayımız var. Bir saniye kardeş. Hemen şu çayları hazırlayayım. Sizlerin ücretinizi alacağım. Tamam. R miydi? Evet. Hemen. Allah Allah. Şey çıkmıyor. Q çıkmıyor. Çıkmayınca da basamıyorsun. Neyse. Biz hemen şu çayları bir bırakalım. F. Hemen geliyorum. Var mı başka? Aa, kaçan müşteri, 2 tane müşteri kaçtı. Parasını alamadık. Neyse, sağlık olsun. Var mı başka müşteri? Yok. Tamam. Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. Saatlerimiz 18.08'i gösteriyor. R. Tepsiyi geri koyalım. Oturamıyoruz ya. Yerimize duramıyoruz. Heh. Şimdi çıktı Q. 10 lira. 10 lira benim, yine bekleriz. Hemen F.
E'ye basıyoruz. Sizi de E'ye basıyoruz. 2 tane çay bıraktık. Kaldı 2 tane çay. Hemen çayımızı yenileyelim. 32 tane çayımız var. Hemen çayımızı yenileyelim. Tamam. R. Başka müşteri yok şu an. Bakayım. Bu da müşteri. Tamam, hemen geliyorum. F. Buyurun abiciğim, buyurun buyurun buyurun. Mahallenizin kahvecisi geldi. Mahallenizin kahvecisi geldi. Evet. Şimdi E. Tamam, başka müşteri. Aa, bir tane daha varmış. Evet.
Yeah, yeah.
Buyur amcacığım. R diyoruz ve evet. Afiyet olsun. Hayırlı günler. 10 lira. Hayırlı günler, yine bekleriz. Hemen geliyorum abicim. F. F'ye basıyoruz, alıyoruz tepsiyi. Hemen şuradan hop hop hop. İki artistik hareket yaptık.
Yeah, yeah.
Hemen geliyorum.
Yeah, yeah.
Başka müşteri yok mu? Tamam. Hemen geliyorum abiler. R diyoruz, R. Heh. Sizden de alıyoruz. 10 lira. Afiyet olsun.
Yeah, yeah.
Hayırlı akşamlar olsun. Bu arada saatlerimiz 9.30'u gösteriyor. Aha, bir müşteri daha geldi. Maşallah ne bereketli gün ya. F. Hadi bakayım. Hoş geldin abicim. Pardon pardon pardon, değmesin. Tamam.
Yeah, yeah.
Gece oldu, kıraathaneyi kapatabilirsin. İyi geceler. Tamamdır. Müşterilerden parayı bir alın. Ondan sonra.
Yeah, yeah.
Bugün konser günü, konserinizi ziyaret edebilirsin. Yok canım, biz bugün çok yorulduk. Biz konsere monsere gitmeyeceğiz. Hemen şunu bir R yapalım. Q. Afiyet olsun. Hayırlı günler. Yine bekleriz. Bu arkadaş son.
10 lira. Hayırlı günler, yine bekleriz efendim. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir bitirelim. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Yeni oyunumuz kanalımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.